Çok büyük ve devasa bir alarm parametresi bölümü var arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi alarmlarınızı kullanabileceksiniz. Buradan istediğiniz şekilde ayarlayabileceksiniz. Yani burada birçok seçenek ekledim. Bununla alakalı hepsi tamamen sizin konfigüre edebileceğiniz şekilde isteğinize göre ayarlanabilir durumda. Ayarlar bölümünde zaten burada pariteleri seçebiliyorsunuz. Periyotları seçebiliyorsunuz. İşte tüm periyotlarını aynı zamanda seçebiliyorsunuz. Tema renklerini seçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Yazı tipi boyutunu buradan işte mesela küçük yapacağım şu anda. Mobilde kullanıyorsanız küçük yapıp aynı zamanda tablo genişliğini de dar yaptığınız zaman tablo zaten iyice ufalıp küçülüyor. Yani burada deminki formuyla şimdiki arasında ciddi derecede fark var. Mobilde de tabii ki çok fazla fark edecektir. Ama ben şu an sizlere gösterdiğim için bunu normal büyük olarak kullanıyorum. En azından sizin bu videoda görebilmeniz için. Alarm bölümünde arkadaşlar istediğiniz gibi tüm alarmları alabiliyorsunuz. Şimdi ben yavaş yavaş grafiği oynatacağım fakat bu grafikte bakın güncellemenin 22 21.58 semalarında olduğumuzu söylüyor. Çünkü ben barları oynatabilmek için geri aldım. Anlık olarak aşağıdaki tüm grafikteki tablodaki paritelerin hepsinin değişikliklerini görebileceğiz. Bakın ufak ufak oynatmaya başlıyorum. 10x'ten şöyle 3x'e alayım. Harekatını ve hızlı bir